Bayraklı Belediyesi olarak isteyen herkesi sanatla buluşturuyoruz. Tiyatrodan piyanoya, arkeoloji ve astronomiden bağlama ve halk danslarına kadar 17 branşta verdiğimiz kurslarla her yıl ortalama 4000 vatandaşımız katılıyor. Bu vesileyle bugün bize gösterilecek olan keyifli anları yaşatacak arkadaşlarımıza, farklı yörelerden performanslarıyla göz dolduracak halk oyunları ekiplerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu tür etkinliklerimizi daha da büyüterek artıracağımız nice güzel günlerde buluşmak dileğiyle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şıngır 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 şıngır. Bir tas içerim her zaman.